Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Oraya kaldığımız yerden Part 8'de devam ediyoruz. En son şu şerefsiz ağacından çıktık. Evet, nereye gideceğiz şimdi? Ebesinin nikahı. O zaman aynen buradan gidelim. Ha, artık şey yapabiliyoruz. Biraz ha. Tamam. Şuradan bir nefes al. Şuradan şu balığı öldür piç. Tamam. Tamam, koş koş. Heh, şöyle. İşte ama olmadı bu. Ya, püh! Allah senin cezanı versin. Tamam, yukarıdan gideceğiz. Bakalım yukarıdan nereye gidiyor bu? Ha. Buraya gidilmiyormuş. Lan neyse neyse, ölmemiz önemli burada. Vurmazsak sevinirim. Yani bütün can gitti. Öldür abi şunu da. Tamam, hızlı yüzmenin de yollarını bulduk. Allah belamı versin benim. Ha, oraya kapı açmak lazım. Neyse tamam, artık yapacak bir şey yok. Şimdi şurada bir... Şunu hızlı yüzüyoruz, tamam. Oraya geçemiyoruz şu an. Şu tipte bir şey var mıdır? Vardır tabi. Fullmüş zaten bizim şey ama bir nefes almaya. Son anda. Şimdi burada save çakamıyoruz. Tamam. Lan nasıl basabildim oraya? Aman diyeyim. Şurada koş hızlıca baba. Ha, aa. Bir tane kapı anahtarı aldık. Tamam. Tamam, diğeri de şurada. Tamam, bir kapan sen abi. Tamam, koş. Koş baba yukarı, aman diyeyim. Tamam, şöyle aşağıdan. Tamam. Evet şimdi orada zaten anahtarda.
İyi, anahtarı aldık. Koşmaya devam. Şuradan bir nefes kontrol. Tamam. Nefes kontrolümüzü bir daha alalım. Tamam. Şimdi gidelim şuradan. Hızlıca koşalım. Yukarıdaki kapımızı açalım. Save çakarız güzelinden. Evet. Son anda çıktık. Tamam, bir tane save çaktım şuraya. Ey, açıl bakayım canım. Bu arada biz oraya gitmeyeceğiz ama bir dakika şimdi. Bütün yolu tekrar gideceğimizi düşünmemeye. Tamam. Hadi bakayım oğlum. Ya tek de yemezsin be kardeş yani. Üç canımız varmış gerçi. Evet, şurayı bir açalım. Tekrar. Ha, şimdi buraya hiç gitmediğimize göre buraya nasıl gideceğiz? Şimdi. Tamam. Tamam. Şimdilik şurayı bir açalım da önce. Şöyle tekrar bir save alayım. Vurma işte oğlum. Niye vuruyorsun? Sen vurmasan biz de sana vurmayacağız. Tamam. Şuradan yukarı fırla. Yani düşündüğüm gibi ya, oradan gidecekmişiz. Ya tuh, çıkamadım. Neyse hadi şuradan gidelim. Şimdi canımın cumbosu. Bakalım şimdi. Şuradan gidiyoruz. Ya vurma işte lan. Vurma, vurma, vurma. Vurma, ben sana vuruyor muyum? Sen de bana vurmaya geliyorsun, gördüm. Affetmem. Koş abi, koş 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 koş. Şimdi şurada bir safe çakalım. Aman diyeyim. Evet, canı ver. Tamam.
Evet, tamamdır. Bir save daha çakalım da. Evet, tamam abi. Tamam, aldık. Hadi bunu da aldık. Şimdi oraya nasıl gideceğiz biz? Oraya gidilmiyor artık. Yukarıdan bir yer açtık ki biz şu an. Hadi siktir git. Şimdi tamam, onları da alalım. Bir bedal baba. Tamam, burada da o anahtar vardı zaten. Evet, çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi aşağıda ana şey parçası var. Tamam. Şunu al. Şuradan bas gaza. Şuradan gir. Şuradan yukarı çık. Nereye gideceğimizi kestiremedim daha ya. Evet, şu yukarıdan gitmemiz lazım normalde. Gel hadi gel. Lan oğlum gelsene. Gel lan işte. Gelmiyor şerefsiz ya. Allah senin belanı versin çocuk. Allah benim belanı versin. Şunu al abi. Oraya nasıl çıkacağız şimdi? Bir şey daha vardır buranın. Bir dümbos daha vardır. Bir dümboluğu var buranın da. Hadi oğlum. 100 100 100 100 100 100 100 100. Ters yüzme lan. Ters yüzülür mü oğlum? Şimdi. O aşağıda. O zaman devam aşağı baba. Aşağı devam. Şurada bir save çakmak istiyorum. Şurada hassas hassas geçiyoruz.
Koş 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 koş. Şuradan bir soluklan. Şimdi tamam, aşağıdan gideceğiz demek ki. Evet. Koş abi, koş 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 koş. Koş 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 koş. Su bitiyor Allah seni. Ben şuraya bir save çakayım da. Aman diyeyim. Bu arada skilllerimiz. Evet, şunları bir toplayalım, alalım. Tamam, burada bir şey yok. Tamam. Niye şey yaptıysak. Tamam. Hadi girelim abi içeri. Koş lan koş lan koş. Puh! Allah'tan save atmışız ha şuraya. Koş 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 koş. Koş lan koş lan koş. Vallahi son anda yetiştik ha. Koş baba, koş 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 koş. Yukarı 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 yukarı. Koş bu yukarı, koş bu yukarı. Aa. Ya koçum öyle. Şimdi ne olacak? Tamam, oraya gitmek için bizim ne yapmamız lazım abi? Ha, ebesinin nikahına zaten o buradan gidiş yok. Oraya da gelmiyor. Vay babayın. Bence bir güç alacağız burada. Burada bir yerde bir güç var. Onu alacağız biz. Biz onu alacağız kesin. Şu arkada bir yerde güç var ya. Arkada bir yerde güç var bence yani. Yoksa bu kadar olmaması lazım bunun. Şimdi. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Şimdi aşağıda bir şey yoktu zaten. Kır. Bize tükürdükten sonra Ya tek yiyoruz her türlü ya. Şimdi canım. He, oraya gitmenin başka bir şeyi yok. Açtık komple map'i açtık yani. Buradan da oraya gidemiyoruz. Aa yok. Şimdi orayı açtık da. Şuradan bence güç alacağız ya. Burada bir güç var. Bir güç var. Yeri kırmamızı sağlayan bir güç alacağız. Aynen. Şu. Bunu alacağız. Önce can lazım tabi. Önce bir can bulabilirsem şuradan. Şurada bir yarat baba. Tamam. Evet, fullledik. Canı fullledik. Tamam, güzel. Güzel, Ege bunu beğendi. Evet, bu arada kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Daha 7 dakikamız var. Şimdi yapamayız ha. Canı fullledik ya, yapamayız şimdi. Ay senin ben Allah belanı versin lan orayı. Ne yapacağız oğlum orada? Burada ne yapacağız şimdi? Oraya gideceğiz büyük ihtimalle. Ay senin ben ananı. Orası kilitli. Oraya gidemiyoruz. Oraya gidebilmek için zaten ebemizin olması lazım bir kere yani. O aşağıdan sanki gizli bir yer var mıdır? Yoktur tabii. Niye olsun? Ama beynim yandı ya. Şu an nereye gideceğimizi düşünüyorum.
Vay arkadaş yani şu bölüm şuradan çıkamadık ya, helal olsun bize. Allah belanı versin senin ya. Buradan da hasar yedik. Müthiş. Aşağıda bir şeyler patlıyor ama. Oradan da yedik. Müthiş. Güzel. Şuradan da bir tane yedik mi? Tamamdır abi. Ölelim şurada. Evet öyle abi. Öl öl. Yani malca bir... Nasıl lan? Nasıl ölebiliyorum orada? Allah senin belanı versin oyun. Allah burayı açtık da o gücü kazanacağız da geri gideceğiz de ebesinin nikahına. Yani bir 8-9 bölümde anca geliriz arkadaşlar oraya, ben diyeyim size. Lan abi ne yapacağız orada? Ne yapabilirim? Ne yapacağım yani? Anlamadım ki ne yapacağımı. Ha tamam, Allah belanı. Lan bizim özelliğimiz var ya. Hep unutuyorum bu özelliği ya. Heh tamam, buradan güç alacağız işte ya. Ver abi bana gücü.
Oh be. At abi bir tane daha tükür. Lan nasıl lan? Tükür bir tane daha. Tükür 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 bir tane daha. Allah işte. Tükür tükür tükür. Lan. Aptal mıdır nedir? Şu gücü aldığımız iyi oldu. Hadi tükür tükür baba tükür. Ha doğru. Ne yapacağız şimdi? Best in the middle. Ha, yukarıdakine. An cezası oyun. Evet. Vay arkadaş ya. Cidden çok. Çık lan şuraya. Ha. Ha, save çakalım da. Şerefsize bak hele. Aç bakayım sen orayı. Ha, şöyle. Evet, ölmeyi. Orada da bir... Evet, şurada da bir save çakalım. Tamam. Yani şu. Artık buraları kırabilirik. Tamam. İyi, daha fazla şeyler oldu. Şu piçi de öldürelim.
Öldük tabi. Tamam, anladım ya artık olayı. Evet, şurayı kıralım. İyi, tamam, güzel oldu, güzel. Tamam, o bebeği de öldürelim. O bölümün de sonuna gelelim zaten. İyi. Dur lan. Tamam, bir canımız daha oldu. Şuradan geç baba, geç geç geç. Tamam. İyi, tamam, canı da aldık. Şurada bir save'imizi çakalım. Evet arkadaşlar, bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.